Bordo TV'den merhabalar. Önümüzdeki maça bakalım programıyla karşınızdayız. Trendyol TFF 1. Lig'in 8. haftasında oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Tabii ki her zaman olduğu gibi yanımda kim var biliyorsunuz artık. <laughs> Nazım Türknas diye söyleyeyim.
<laughs> Hoş bulduk. Evet, teşekkürler Ayhancığım, teşekkürler. Vallahi önümüzdeki hafta aslında güzel maçlar gebe olan bir hafta.
Alt liglerdeki tüm takım taraftarları böyle seni çok seviyor. Onu görüyorum bu arada.
Yani sağ olsunlar.
Ama şimdi şöyle bir durum da var.
<laughs> Bizi severler, severler.
Herkes böyle en üst liglerden konuşmayı sevdiği için hani sen de oraya bir mesai ayırıyorsun.
Tabii tabii, aynen, aynen. Biz çünkü mesela ben diyorum ki sessiz çoğunluğun sesi olmaya çalışıyoruz.
Değerli bir şey bu.
Sonuçta zaten büyük takımlar konuşanlar fazla fazla var ama alt ligleri, alt tarafları konuşan çok fazla insan yok. Biz de oradan yürümeye çalışıyoruz.
Onlar da biraz böyle sahipsiz gibi hissediyorlar değil mi kendilerini?
Sahipleri var artık.
Var değil mi? Bordo TV var.
Evet, eyvallah.
O zaman açılış maçı Kocaeli Erzurum olacak ama biz Bandırmaspor Ahlatçı Çorum Futbol Kulübü maçıyla başlayalım. Bu karşılaşma 7 Ekim Cumartesi saat 13.30'da başlayacak.
Evet.
Öncelikle bu Ümraniye Spor maçına gidip orada takımı destekleyen güzel bir taraftar topluluğu vardı.
Müthiş.
Onlara bir kutlayalım.
Müthiş. Müthiş.
Bir futbol sever olarak da teşekkür ediyorum ben.
Ya, taraftarın görevi budur.
Deplasman ayrı bir tadı da var, keyfi de var.
Aynen.
Çünkü küçücük bir yere koyarlar sizi orada.
Aynen. Aynen. Evet, evet. Ümraniye öyle, Kasımpaşa öyle. Yani İstanbul'daki stadyumların da maalesef şekilleri böyle yani.
Evet.
Hani fiziki bakımdan çok yetersiz ve zayıf olan yerler ama taraftar, şöyle söylemek lazım. Taraftar aslında maça gitmez. Taraftar acıya gider. Sıkıntıya gider. Gözyaşına gider ama üstüne 3 puan gelirse tadına yenmez.
O da onun tatlısı olur diyelim. Bu arada tüm Bandırma halkını da cumartesi günkü maça davet edelim.
Aynen, aynen.
Gerçekten şu an takımın da taraftara çok fazla ihtiyacı var.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu an TFF 1. Lig'deki namağlup takım 1. Doğru mu? Namağlupsun.
Evet.
İkinci sıradasın. Puan farkını 3'e indirmişsin. Oyunun güzel. Son 5 maç 4 galibiyet. Yani aslında bu maça gelmemek için çok büyük bahane olman lazım.
Ve eminim orada tribünde seyirciyi görünce oyuncuların da şeyi de değişiyor. Yani motivasyonu, olaya bakış açısı.
Tabii ki şimdi boş tribüne olmak var, bir de senin coşku çağıran, değil mi?
Evet.
Hatta biliyorsun yumruk havaya hikayesi var mesela. Onlarla beraber coşmak, coşturmak var.
Hatta bazı yani profesyonel kariyerinde çok iyi yerlere gelmiş oyuncularla konuştuğumuzda şey derlerdi bana. Yani hani ben deplasman ya da yani bizim takım taraftarı olmasına gerek yok. Rakip takım taraftarı da olursa dolu tribünler önünde oynamak
Aksiyon olsun. Bravo, bravo, bravo. Havaya giriyor oyuncu. Oyuncu havaya giriyor.
her zaman keyifli derdi.
Evet.
Dolayısıyla bunu da söyleyelim yine Bandırmaspor'un şampiyonluk yarışında, zirve yarışında önemli bir rakiplerinden biri.
Evet.
Çorum Futbol Kulübü de playoff iddiasıyla sezona başlamıştı.
İyi takım, güzel takım.
İyi takım Bu arada hala uygulama devam ediyormuş Bandırmaspor yönetimi tarafından. Yeni sezon formaları kombin alanlara hediye.
Bir şey sana söyleyeyim mi? Böyle bir kampanya
Pardon, özür dilerim. Forma alana kombini hediye.
formaları, böyle bir kampanya eşi benzeri yok.
Daha önce de burada konuşmuştuk. Yok ya, dünyada görmedim.
Bak böyle bir kampanyanın eşi benzeri yok. Forma sahip oluyorsun, takımına katkıda bulunuyorsun, aynı zamanda kombine alıyorsun. Yani evladilik bir kampanya. Ve ben bir şey sana söyleyeyim mi? 1 değil, 3, 5, 10 daha fazla taraftarları alması lazım diye ben düşünüyorum.
Bunu da söyledikten sonra saha içine geçelim.
Geçelim.
Şimdi Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü deplasmanda ilk yenilgisini aldı. Bodrum deplasmanındaydı.
Onlar da büyü bozdu.
Büyü bozuldu.
2 hafta önce biliyorsun kendi evinde büyü bozmuşlardı.
İlk galibiyeti almışlardı. Bu arada o hücumdaki üretkenliği azalan bir Çorum Futbol Kulübü görüyorum ben.
Bu hafta da tersten bozuldu. Azaldı. Azaldı. Evet.
Tabii biraz da böyle oyunu çok soğutuyorlar.
Hı hı.
Deplasman oyununda özellikle.
Evet.
Bandırma Bodrum deplasmanında çok faullü, sert, agresif bir maç başlangıcı yapmışlardı.
Evet.
Ben Teksüt Bandırmaspor'un bu maça diğer iç sahada işte Sakaryaspor, Gençler Birliği maçlarında olduğu gibi direkt, yani bak %1 dahi beraberliği düşünmeden galibiyet parolasıyla çıkması gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı.
Ve Çorum'un bu bahsettiğim özelliklerini hesaba katarak bir oyun planı geliştirmesi gerektiği kanaatindeyim hocanın.
Evet. Evet. Yani şöyle aslında tek sıkıntı orta sahada biliyorsun. Şimdi şöyle bir handikap olabilir. Levent Ayçiçek yok. Kırmızı kart cezalısı. Onun alternatifini hoca bulması lazım. İkinci nokta Mehmet Özcan'la başlayabilir.
Mehmet Özcan'la başlayabilir bu arada. Çünkü o da artık bir aydır takımla çalışıyor.
Tabii.
Yavaş yavaş süre de aldı.
Yavaş yavaş zamanla geldi zaten. Evet. Mehmet Özcan'ın zamanı geldi zaten. İşte Mehmet Özcan, Doğan Can'la beraber değil mi? Doğan Can, Kaptan Doğan Can.
Mulumba.
Bulunma üçlüsü. Orada güzel olacaktır. Artı Josephson gelecek mi gelmeyecek mi?
Jose Eston bu maçta da yok. Acaba ben tek merak ettiğim konu şey, sağ açıkta kim oynayacak? Yani Mustafa Çeçenoğlu mu?
Yani Çeçenoğlu'yla başlamazsa, hani hocaya Çeçenoğlu'yla başlamazsa ben hiç macera aramasın diyorum.
Soku mu?
Yok. <laughs> Kevin Harris diyor. Ben çünkü Soko'dan ya ben bu sene bu takımla özelinde Soko'da ben yani verim düşer bak.
Ha, Haris. Ama doğru, Soku'da bir düşüş var.
Verim düşer, maç kilitlenir, 0-0'a gider maç.
Belki de hoca şey deneyebilir, yani al bu maçı bana kazandır. Bazen böyle oyuncuları motive eder hocalar ya, hani ekstra bir motivasyon sağlar.
Vallahi evet.
Şimdi Metehan'ın şu an için forma konusunda oldukça iddialı. Yani onu kesecek bir keza Cite'de Babadiyan'ın önünde.
Tabii tabii Metehan orada oturmuş vaziyette. Evet. Evet.
Bir sağ açık konusunda orada hocanın tabii Çorum'u analiz ettikten sonra karar verecektir. Dediğin gibi Haris ve Çeçenoğlu alternatifleri var.
Evet. Evet.
Ama Şöyle bir durum var. Çorum Futbol Kulübü karşısında eğer skor olarak geriye düşerseniz size çok ciddi tehlike yaratıyorlar.
Evet, evet. Kapanıyorlar.
Kapanıyorlar ve hızlı hücum oyuncularıyla sonuca giden bir takım.
Hızlı kontratalarla. Evet. Evet.
Burada Bandırmaspor'un kazanması açısından ilk golü bulması çok önemli.
Çok önemli.
Yani mesela bir Sakaryaspor gibi değil Çorum Futbol Kulübü.
Evet.
Geriye düştüğünüzde biraz böyle sizi sinirlerinizi de bozabilecek bir şekilde sertlikle oynuyorlar.
Bozabilecek. Çünkü tecrübeli oyuncular da var çünkü baktığın zaman ama şu var. Çorum Futbol Kulübü'nde son iki haftada ciddi bir düşüş var aslında sevgili Ayhan.
Hücum üretkenliği azaldı.
Evet. Her ne kadar kendi evinde ilk galibiyeti aldığı zaman da burada konuşmuştuk biliyorsun. Düşüş yaşamışlardı. Özellikle ikinci yarıdaki Sakaryaspor'a karşı o düşüş yaşanmıştı. Bu hafta Bodrumspor'a karşı yine istenmeyen, hedef olmayan bir oyun tarzı. Şimdi ben şunu söylüyorum. Eğer
Baskı yaptığınızda savunması çok hata yapıyor.
tabii. Çünkü orada çok kaliteli ayaklar yok.
Yok.
Yani baktığın zaman hataya Zargo Toure mesela. Yani hataya meyilli bir oyuncu. Olagon'da galiba öyle, o da benzer bir oyuncu.
Evet.
Şimdi ne oldu? Stoper tandeminde biraz sıkıntı olma ihtimali gözüküyor. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bandırmaspor kendi oyunu oynarsa bu maçta istediğini alabilir. Ama Çorum FK'nın farklı şeyler yapması lazım. Bu maçta galibiyet alması için. Farklı şeyler kastım şu. Yapmadıklarını yapması lazım. Şimdi yapmadığında kastım şu mesela. Şimdi orta sahada ciddi eksikler var. Çorum FK'da. Mesela Gökhan Karadeniz'in bence artık zamanı geldi. Devreye girmesi lazım. Şimdi Eren'i bir önceki maçta övmüştük. Eren Bodrum maçında yokları oynadı. Tek forvetti.
Ya hani yani maalesef Çorumlu futbol severler böyle alınmasınlar ama o orta saha kurgusuyla ileri bir düzeye taşıması oyunu zor gözüküyor.
Etkisizdi. Keşke övmeseydik. Evet. Evet. Zor. Zor.
Zor görünüyor.
Maalesef öyle.
Ve haftanın açılış maçına gidelim. Kocaelispor Erzurumspor mücadelesi şu an herhalde ligin en formlu takımlarının başında geliyor Kocaelispor.
<laughs> 5'te 5.
Yine iç sahada Cuma akşamı taraftar önünde bir maça çıkacak. Erzurumspor'un da hani savunma yönünü hep takdir etmiştik. Hücum yönünden de bir gelişim gösterdiğini son maçta gördük. Erzurumspor Kocaelispor'u zorlayabilir mi diye sormak isterim.
Zorlar. Net ifadem zorlar. Şöyle.
Zorlar mı?
Şimdi Erzurumspor Futbol Kulübü oynamak kolay değil. Bir kere her zaman söylüyorum. Orada bir tane beşli var zaten bir kere. Yani beşli, yıllardan beri oynayan bir beşli var. Artı Erzurumspor Futbol Kulübü bana İtalyan takımlarını hatırlatıyor. İtalyan orta sınıf takımlarını hatırlatıyor. Şöyle ki az hücum ama bol savunma ama uğraşması zor değil mi?
Kolay.
Mustafa'lar özellikle baktığın zaman Mustafa Yumlu ve Mustafa Akbaş gibi oyuncular, tecrübeli oyuncular ama ileride de yakaladığım affetmeyen bir Eren Tozlu gerçeği var. Yani Erzurumspor'la oynamak kolay değil ki Erzurumspor da böyle hedef maçları çok çok sever. Yani şöyle söylemek lazım. Tecrübeli oyun tecrübesini yansıtıyor. Nasıl yansıtıyor?
Zaman zaman hakemle, zaman zaman oyuncularla, zaman zaman tansiyonla çok iyi oynuyor Erzurum Futbol Kulübü.
Bir Erzurumspor'u bir de şu açıdan kutluyorum. Mesela hedef maçı olarak ben maçı kazanacağım dediği zaman kazanıyor.
Evet. Ya da mesela beraber kalacaksa <laughs> aynı şekilde.
Berabere bitireceğim dediği zaman da kısmen bunu %80 yapıyorlar.
Ya muazzam kilitliyorlar.
Bu maçta mesela ben Hakan Hoca'nın bu maçı mutlaka kazanacağı şeklinde çıkmayacak. Ben bu maçı berabere bitirmeye çalışacağım şeklinde çıkacak.
Kitleyecek. Evet, evet. Evet.
Bu kilidi nasıl açacak Kocaeli Spor onu göreceğiz. Ama %70'e %30 olarak görüyorum. Ben Kocaeli'nin çok ağır favori olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Kendi penceremden baktığımda.
Şimdi Kocaeli'nin ön tarafı lüks. Şimdi Kocaeli'nin ön tarafı da lüks mesela ama şu var. Ben bu maçta tek forvetin yani Tanke'nin yeterli kalacağını düşünmüyorum. Muhtemelen oraya forveti ben çiftlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Erzurumspor iyi kapanan bir takım. Kapandığı zaman da can sıkan bir takım. Yani 4-2-3-1 ile yetmeyebilir. O Tanke'yi mutlaka çiftleştirmek lazım. Tanke'yi mutlaka çiftleştirmek lazım diye ben düşünüyorum. Tabii ki de Kocaelispor galibiyeti yakın taraf ama benim buradaki şahsi düşüncem beraberlik havasının olduğu bir maç gibi gözüküyor.
Cumartesi saat 13.30'da Manisa Futbol Kulübü Sakaryaspor'la karşılaşacak. Düşüşte olarak, yani düşüşte olan bir Manisa Futbol Kulübü var. Sakaryaspor ise çok moralli bir şekilde çıkacak bu maça. Hani böyle çok büyük bir futbol vaat etmiyor maç.
Evet.
Çünkü iki takım da önceliği takım savunması yani ve bakmayalım şimdi iki gol attı Kabongo Song ama Sakaryaspor'un da hücumda çok iyi olduğunu söyleyemeyiz hala.
Evet. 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 Tabii. Eksikler var.
Organizasyon sıkıntısı var. Böyle bana 0-0, 1-1 bitecek gibi bir maç vaat ediyor yani öncesinde.
Ya şimdi Manisa FK çok enteresandı. 3 maçta bir gol attı.
Evet.
Yani oldukça kısır. Yani bir takımlar vardır böyle periyotlar.
Tuncay Şanlı'nın Sakarya'sı da 2 gol attı yani 3 maçta, son 3 maçta.
Evet. Evet. Tabii.
O da onlar da
Orada onlar da kısırdı. Hani iki tane aslında son haftaların, hani son hafta haricindeki yani son haftaların kısır takımları. Valla beraberliğin ana temel olduğu bir karşılaşma.
çok beraberlik vaat ediyor.
Çünkü kaybeden üzülecek.
Yani böyle
Hatta şöyle bir söylemek lazım. Şimdi Manisa FK kendi evinde kaybederse tekrar sıkıntılı durumlar olabilir. O periyotlara girilebilir.
teknik heyet için de risk teşkil edebilir.
İşte teknik heyet maalesef. Onu bahsettim. Sakaryaspor'da da kaybetme lüksü yok. Kaybetti kaybedeceğim Sakaryaspor. Bundan sonra kaybetmeme durumu var.
Fazlasıyla kaybederek başladı.
O yüzden de şöyle denilebilir. Hani biraz önce bahsettik ya. Ne şiş yansın ne kebap. Yani Manisa FK'da Sakaryaspor'da ya biz bir puan koyalım da önümüzdeki maçlara bakalım denilebilir.
İki takım da bu kafayla çıktığında o maç çok keyifli olmuyor bu arada.
Kitleyecekler yine.
Kitleyecekler.
Evet.
Cumartesi saat 16'da Şanlıurfa'da GAP Arena'da Şanlıurfa Spor Gençler Birliği'ni konuk edecek. Yani Şanlıurfa Spor Her hafta diyoruz ki bu hafta farklı bir
Bir kısır takım da. Hatta iki kısır takım da.
hücum organizasyonu görecek miyiz Şanlıurfa'dan diyorum.
Evet. Evet.
Ben biraz şeye bakacağım bu maça. Yani işte belki hoca belli olmuş olur o vakte kadar.
Evet. Olması lazım yani.
Gelse de iki günde neyi değiştirecek, o da bir ayrı muamma.
Evet.
İki takım da aslında sezona coşkulu başlamışlardı.
Tabii tabii.
Bir heyecan, hevesle başlamışlardı ama gerçekle yüzleştiler, çabuk da yüzleştiler yani.
Doğru. Evet.
Dolayısıyla böyle playoff'u ucundan kıyısından kovalayacak imajı veriyorlar ama hala bir net oyunları yok.
Aslında sezon başı dediğin çok doğru. Şanlıurfaspor Gençler Birliği dedi ki yani orta sıradan üst tarafa çıkmak için bir hedefleri olacak demiştik. Ama o hedeften Şanlıurfaspor hemen koptu.
Yani o 7-11 arası orayı 7'yi zorlayacak takımlardan gibi.
Evet, evet, evet gibi. Ama Şanlıurfaspor o hedeften hemen koptu. Zaten bir hoca değişikliği yaşandı. Şimdi 4 maçta 1 gol. Şanlıurfaspor o da ligin kısır takımlarından bir tanesi.
Ya dikkat ediyor musun?
Hücum yapmıyorlar.
Tüm takımları konuşurken neden bahsediyoruz abi?
Evet.
Ya bu takımların hiçbir hücum çalışmıyor mu?
Gol atmıyor.
Yani hani çok üzücü.
Gol atmıyorlar. Evet. İşte diyoruz ya maç kazanmak için gol atman lazım. Gol atmak için şut çekmen lazım. Ya Ayhancığım şut yok ya.
Yani 3-4 o kadar takım var, 3-4 tanesi iyi hücum yapıyor sadece.
Evet. Şut yok abi.
İşte Tuzla bile 4 golü duran toptan atmış. Yani bir organizasyon görmek istiyoruz sadece.
3 tane kafa. Kornerden gelen toplar. Şimdi Şanlıurfaspor'un bir kere bu maça kazanma ihtiyacı var. Çünkü Şanlıurfaspor'un yeni bir başlangıca ihtiyacı var. Şanlıurfaspor'un yeni bir heyecana, yeni bir beyaz sayfaya ihtiyacı var.
Kaybederlerse bu arada iç sahada bence çok kopuş da olur takımda.
<clears throat> Sıkıntı. Sıkıntı.
Yani
Ya sıkıntı yaşarlar ama tekrar ediyorum bak. Diğer programda bahsetmiştim. Bir kere o dörtlüyü bulman lazım. Bak Şanlıurfaspor 7 maçtır o dörtlüyü bulamadı. Kim o dörtlü? 3 hücumdaki orta sahadaki adam arkadaşlar. Bir tane de forvetteki o dörtlüyü mutlaka iyi bulması lazım. Bak Olivier Till'in bir kere yedek kalması lazım. Ama çünkü verimsiz.
ben hala o sorunu çözecek en kilit oyuncu Alassane Traore diye düşünüyorum. Yani
Alassane Traore var. Yani Mert Çapan'ın üzeri biraz daha eğilmek lazım. Çünkü o oyuncu vites arttıran bir oyuncu. Yani seçenekler çok ama yani bir kısır oyunu tercih ediyor Şanlıurfaspor ve bu da kendine yaramıyor.
ben bu maçta Gençler Birliği'ni daha şanslı görüyorum açıkça. Çünkü ikinci yarıda Manisa Futbol Kulübü karşısında gerçekten çok çok iyi bir dönüşe de imza attılar.
Şimdi Hamilton var. Bahsettik, Hamilton var. Kayode var. Yatabare var.
Yani oyun olarak bu arada skoru yansıtamadılar ama Gençler Birliği sanki böyle %60, %40 galibiyete daha yakın gibi.
Evet. Gençler daha formda.
Daha formda. Ve haftanın zorluk derecesi en yüksek maçı gibi görünüyor bu. Eyüpspor, Bodrumspor maçı Cumartesi saat 19'da İstanbul'da.
Evet. Evet.
Eyüpspor ilk kez Caner Erkin'siz çıkacak bir maça. Yani bu saha içi organizasyonu nasıl etkileyecek onu merak ediyorum. Bir soru işareti.
%100. Evet, %100.
Bodrumspor ise kolay gol yemeyen, önce bir rakibi tartan, yani hani ne yapıyor rakip ona göre bir şekil almaya çalışan, en az gol yiyen Manisa ile beraber ikisi ön plana çıkıyor.
Evet, evet. Ligin en az gol yiyen takımı. 3 gol. Evet, evet, evet. Çok enteresan rakamlar ya.
Yani nedense bana bu şey, ya şu maçta böyle iki takım da zirveye oynuyor ama böyle çok büyük bir futbol vaat etmiyor.
Bu maçın şöyle önemi var. Geçen hafta, geçen sezon playoff yarı finalinde Eyüpspor Sakaryaspor elemişti.
Çok Üzeyir'in o füzesiyle.
Eyüp Sakarya elemişti. O Alparslan'ın golüyle. Şimdi burada da tamam Bodrum işte bak şey diyorum, arkadan geliyorum.
Yok, Bodrum Eyüp'e eledi bu arada.
Eyüp Sakarya elemişti geçen hafta. Sakarya ne yaptı? Cezayı kesti. 2-0 yendi. Şimdi bu hafta Eyüp Bodrum maçı var. Bodrum geçen sene elemişti Eyüp'ü.
Finale kaldı.
Şimdi bakalım Eyüp Bodrum o cezayı kesebilecek mi? Çünkü bu maçların da böyle özellikleri var. Hatta Eyüpspor'da da teknik heyet yerli yerinde. Arda Hoca, oyuncuların da bazıları duruyor o maçla alakalı ama Bodrum'daki oyuncuların da 8'i duruyor, 9'u duruyor ilk 11'de.
8'i 9'u aynı.
Şimdi bu maç bir kere buradan önemli. İkinci konu. Eyüpspor'un en büyük handikapı ortaya çıktı. Orta sahada yaratıcı bir oyuncuları yok. Hatta oyuncuları yok yani. Bir değil, oyuncuları yok.
İşler kötü gittiğinde böyle sorumluluk alacak.
İşler kötü gittiğinde, hatta sen bahsetmiştin, Ümraniye maçında sıkışmaya başlamışlardı. Orada Ümraniye Spor çok zayıf olduğu için, hani kalite noktasında düşük olduğu için orada kotardılar bir şekilde. Ama şimdi Bodrum'a karşı o durum olmayabilir. Kendi evinde de ilk puanları kaybedebilir diye ben düşünüyorum. Çünkü Bodrum Futbol Kulübü ne istediğini bilen bir kulüp.
Yani aslında işin özüne dönecek olursak Eyüp açısından, Bodrum açısından çok iyi özetledin.
Evet.
Yani Arda Turan, Caner Erkin yokken nasıl bir hücum planına çıkacak? Biraz aslında ilerisi için de bize yeni bir şey sunacak Arda Hoca.
Evet. Ya da sunamayacak.
Sunamayacak. Onu hep birlikte izleyip göreceğiz. Pazar günü saat 13.30'da Keçiörengücü Tuzlaspor'u konuk edecek. Böyle haftanın en net favorisi bence Keçiörengücü. Yani Tuzla Spor karşısında böyle <laughs> rahat kazanacağını düşünüyorum.
Konuşmaya fazla gerek yok. Hatta golleri bile söyleyebilirim yani.
O kadar mı? Kim atar? Dembele at.
Dembele. <laughs> Buradan kayıtlara geçsin. Dembele haftaya tekrar gol atar.
Bardi de atabilir uzaktan şutla falan.
Olabilir, evet doğru.
Ve pazar 16'da Bolu Spor Göztepe. Bolu'ya gider misin? Maç yakın. Bak, Göztepe maçı var.
Gidemem.
Gider.
<laughs> Ya İstanbul Bolu, sen zannediyorsun ki bir saatlik yol ama gene mesafesi var.
Var 200 saat.
Mesafesi var. Yani şöyle, şimdi Boluspor'un başında Yalçın Hoca geldi ama maalesef istatistikler çok da parlak değil.
İç açıcı değil.
Yani yine gol kısırlığı meşhur. Erzurum maçında 7 şut atmışlar toplam maçta ve kaleye isabetli şut yok. Çok kısır bir mücadele bizi bekliyor ki Göztepe'de iki tane gol atmamış Göztepe bu arada. Göztepe'nin özelliği şu. Göztepe'de sanki böyle iddia oynarsın ya, 1.5 üstü oynarsın. Göztepe'de sanki onu oynamıyor. Hep tek tek tek. Tek gidiyor.
Ben bak Göztepe konusunda şeyim yani, sen de aynı fikirde değilim.
Ben buna şaşırıyorum.
Göztepe bu maçtan da 3 puan alır ve yanıltır seni de.
Ya şimdi şöyle. <laughs> <laughs> Sanki Göztepe dezavantajı gibi konuşuyorum ama hayır. Yani Göztepe'nin oyunu oyun değil. Yani oyunu mutlu etmiyor. Savunma ağırlıklı bir oyun. 5-3-2 ile oynuyorsun abi. Şimdi şampiyona gideceğim diyorsun. 5-3-2 ile oynuyorsun. Orası enteresan. Yani deplasmanda kazanma alışkanlığı var. 3 maç 3'ünde kazanmış. Çok enteresan bir şekilde. Gol daha yememiş deplasmanda. Bu yönden çok kıymetli. Bolu çok zayıf ama bazen zayıf takımların bir baş kaldırış maçları oluyor ya. O maç olur mu olmaz mı bilmiyorum ama evet ben de Göztepe'ye daha yakın olarak görüyorum maçı.
Ben Bolu'nun Ocak ayına kadar işinin zor olduğu kanaatindeyim. Belki birkaç takviye yaparlarsa ikinci yarıya farklı çıkabilirler.
Vallahi birkaç değil, bin kaç.
Çünkü kadro kalitesi de yetersiz gibi.
Evet çok çok yani çok zayıf.
Ve Adana Spor Giresunspor maçıyla devam edelim. Saat 16'da pazar günü bu müsabaka.
Eyvah. Eyvah diyorum.
Niye? Ben de şu an niye diye sorduğum için özür dilerim.
Yani kaybeden canı çıkar. <laughs> Hayır.
<laughs>
Reaksiyon gösterdin ama şöyle. Yani kaybedenin canı yanar. Sevgili Ayhan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence Giresunspor için bence kazanılması gereken bir maç gibi.
Kaybeden yanar.
Eğer bu takım ligde kalacaksa.
Adanaspor'un.
Tamam, Adana'nın belli bir galibiyeti var en azından.
Evet.
Hani Giresun galip gelmedi hala değil mi? Ben bilmiyorum.
Çorum'u deplasmanda yenmişti.
Ha, tek galibiyet, doğru, pardon.
Tek galibiyet var.
Doğru, güzel oldu. Yine deplasmanda kazanabileceği bir maç.
Evet.
Ama yani düşünüyorum da yine böyle tamamen araya sıkıştırılmış ya duran toptan ya birinin kontradan
3 şut, 4 şut falan.
öyle bir maç bekliyorum.
Takım başına. Evet.
Çok gol de vaat etmiyor bana.
Valla şimdi Adanaspor bir karar vermesi lazım. Bak buradan mesela gene Adanaspor taraftarlarına seslenirim. Artık Adanaspor'un ve Adanaspor yönetiminin Bayram Başkan ve oğullarıyla beraber bir karar vermesi lazım. Karar şu. Biz bu ligde bir şey yapmak mı istiyoruz? Yoksa biz bu ligde bir şey yapmak istemiyor muyuz? Bu kararı bence vermesi lazım. Yani burada kadro yapılanması, teknik kadro onları bir kenara bırakıyorum. Ya da futbolcular bir kenara bırakıyorum. Yani mucize inanır mısınız? Evet. Erzurum maçında bir mucize yaşandı. Ama her zaman mucize olabilir mi Ayhan? Her zaman mucize olması beklenebilir mi?
Her zaman işin müziğe de bırakmamak lazım zaten.
Evet, bravo. Her zaman da işini böyle derler ya, mucizeye bırakmak da olmaz. Adanaspor'un artık yavaş yavaş bir şey yapması lazım. Yani evet, şimdi Giresunspor maçı Adanaspor için bence bu yönden hedef maçı, dönüm maçı, kazanması gereken maçlardan bir tanesi ki aşağısı tamamıyla irtibatını kessin, artık orta sırada geri dönsün.
Hedef maç.
O yüzden diyorum bir şey yapmak yapmamak noktasında gelecekler. Ha, diğer tarafta Giresunspor için aynı şey geçerli sevgili Ayhan. Giresunspor'un da artık son 2 haftadır omuzlar düştü, enerji düştü. Bir şey var. Bak Giresunspor'da bir şey var.
Mali bir sıkıntı olabilir mi?
Zaten var. Tahta kapalı. Ama
Yok şey yani oyuncular acaba
oyunculara bir ödeme mi yapılmıyor acaba bilemiyoruz. Şimdi onu da konuşmak lazım, anlaşmak lazım ama
Mustafa Hoca ile benim pek muhabbetim yoktur. Sen görüşüyor musun?
konuşacağım Mustafa. Mustafa Hoca'nın da enteresan bir şekilde biliyorsun Ankara dışına çok çıkmaz. Adanaspor çıkmıştı eski takımı. Bu 6-7 hafta oynam, geçen hafta 6-7 hafta görev aldı. Sonra ayrılmak ayrılmak zorunda kalmıştı Mustafa Kaplan. Ne oluyor, ne bitiyor? Çünkü enerji düştü.
Çok belli oluyor ya bu.
Enerji düştü. Bir şey var yani. Yani genç oyuncuların umutsuzluğun başladı. Ödemelerde sıkıntım var dediğin çok doğru ama Giresunspor'un da yine kazanabileceği maçlardan bir tanesi. Çünkü kapanıp hızlı ve genç oyuncularla ileri gidecek.
Geçen hocanın açıklamasıydı galiba. İşte şey demişti. Manisa maçında galibiyete yaklaştık. İç sahada Altay maçından sonra Altay'ı da yenebilirdik. O fırsatları bulduk.
Evet, evet, evet.
Hani o galibiyet gelmeyince de işte belki biraz böyle motivasyon kaybı,
Şimdi mesela şöyle, her maçın yıldızı Erkan Anapa olunca, kaleci Erkan Anapa olunca ne oluyor?
çok da üzerine konuşmaya gerek yok diyoruz.
Şimdi <laughs> yani bir maçta bir kaleci veyahut da bir sezonda bir kaleci kaç tane maç kurtaracak?
Çok net doğru.
Kaç tane maç kurtaracak? O yüzden hani ben turuncu beyazların galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum ama maçı da Giresunspor'dan da kitlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ve 8. haftanın kapanış maçı, doğrusu 8. hafta değil mi? Yanlış söylemedim.
Evet, 8.
8 Ekim Pazar günü saat 19'da İzmir'de Altay ile Ümraniyespor arasında oynanacak. Yine iki takımın alt sıralardaki
Ya bu maçta isteyerek veriyorsun Ayhan şu maçları ya. Bunları isteyerek mi veriyorsun abi?
vallahi fikri ben yapmıyorum.
Yani şimdi bu maçları bizi isteyerek mi verdin abi? Şimdi yani ya bakar mısın? Pazar günü bak pazar günkü maçlarda iki tane gol göremeyebiliriz bak açık konuşuyorum.
O kadar değil mi?
Toplamda, hayır toplamda diyorum. Şu 4 maçtan 2 tane gol görmeyebiliriz bak.
Umarım görürüz de haftaya konuşacak bir şey buluruz.
İnşallah yanılırım. Bak şuradan bak maç başına bir gol göremeyeceğiz bak. Eğer böyle olursa şu 4 maçta.
Ama ben biraz farklı bakmak istiyorum yani en azından umut bu şey
Bakalım abi bakalım. Umut fakirin ekmeği bakalım.
Altay şimdi bu işte Adana, Giresun, Altay, Ümraniye hepsi düşme potasında ve hepsinin hedef kazanabileceği maçlar.
Ya Adana evet yani Bolu Göztepe o da kısır maç.
Belki bu açıdan bakacak olursak biraz böyle iki takım da oynamaya çalışır.
Evet.
Bizi yanıltabilir.
Evet.
Ama dediğin çok doğru. İşte hani diyoruz ya diğer programda yok böyle birlikte.
Evet. Evet.
Hakikaten böyle kestirilmesi çok zor. Sonuçlarının kestirilmesi zor maçlar bizi bekliyor.
Şimdi yine iki takımın da galibiyete ihtiyacı olan bir maç. Yani Altay'ın da çok şiddetli galibiyete ihtiyacı var. Ümraniyespor zaten ligin dibinde. En az gol atan 2 gol atmışlar ya. 7 maçta 2 gol. Dile kolay.
Yani hakikaten böyle 3 ihtimalli maç diye çok klişe bir ifade vardır ama öyle bir <laughs> maç. Dolayısıyla
Kaybedenin canı yanar bak. Bu maçlar böyle maçlar abi. Kaybeden canı yanar. O yüzden takıma ne yapıyor biliyor musun? Aman diyor ben de kaybetmeyeyim. Bir puan bir puandır diyor.
Mustafa Hoca da geldiğinden beri 3 maçı da kaybetti bu arada.
Evinde.
Onun için de kritik bir maç olacak gibi geliyor bana.
Yani Mustafa Hoca'nın işi çok zor. Ben geldiği zaman söylemiştim.
Zor.
Kendisi pozitif bir insan ama takım çok negatif. Her zaman söylüyorum. Biri Azerbaycan'dan gelmiş, biri oradan gelmiş, biri buradan gelmiş. Böyle toplama hayatında ilk defa karşı karşıya gelen, yan yana gelen bir takım Ümraniye. İşleri çok zor. Valla ben her ne kadar tahmin zor da olsa bu maçta ben Altay'ın büyük oynayacağını düşünüyorum.
Büyük Mustafa'nın büyük
Evet. Altay. Mesela Bodrum maçında da burada tek başıma tahminde bulunmuştum. Sevgili Ayhan Şensoy bu kararıma şiddetle itiraz etmişti ama ben yine Altay'ın Bodrum maçında bir şey yapacağını düşünmüştüm. Bir şeyler yaptı. Ben bu maçta da Ümraniyespor'u yeneceğine, golü de Brezilyalı değil, Portekizli olan Marco Paixão'nun atacağını düşünüyorum.
Paşa o. Hadi bakalım. O zaman izninle kapatıyorum.
Bitti mi?
Bitti.
Bitsin zaten ya. <laughs>
Evet, tüm futbol severlerden programı kapatırken Bordo TV'ye abone olmalarını ve bu çektiğimiz videoları beğenmelerini rica ediyorum.
Yorum gelsin, beğeni gelsin, abonelik gelsin.
Bu arada bizi de eleştirebilirler.
Bizi de mi eleştirecekler?
Yani şöyle işte şuna katılmıyorum, şöyle diye düşünüyorum diye biz de görüşleri açığız bu arada.
Eyvah. Evet. Bu arada bakıyorum yurt dışından da bizi takip edenler varmış. İnsan mutlu oluyor böyle mesajları görünce. Teşekkürler. Yani yaptığımız, evet, ne kadar güzel bir şey.
Buenos Aires'ten bir arkadaşımız Kocaeli'li sürekli arıyor. Bu da Buenos Aires'te 2013'te gitmiştim.
Hayalim.
Muhteşem bir şehir.
Ay ah, hayalim benim ya.
Kapatalım. O zaman <laughs> kapanmıyorum.
Yoksa kapanmayacak. <laughs> Kapanmaz yara gibi kapanmayacak.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.